Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Rabbim sizi korusun, Rabbim yanınızda olsun. Devamlı dualarım sizinle olsun arkadaşlar. Gene bir fincan kahve içtik ve niyet tuttuk. Toplu genel bir faldır. Bakalım şansınıza ne çıkacak Rabbimin izniyle. Bakalım şansınıza diyor. Falsız kalma, fala da inanma, Allah'ın izniyle bakalım şansınıza ne çıkacak. Ee, abone olmamışsanız abone olmayı, tüm zil bildirileri açmayı unutmayınız. Çabuk daha size bildiri gelsin, siz falınıza baksanız. Size uyanı alın, size uymayanı bir başkasınındır arkadaşlar. Bakalım şansınıza ne çıkacak, size gösterelim önce. Bakın siz de ona göre canım bir bakalım. Biz de bakacağız ve sizin için buradan yorum yapacağız. Bak arkadaşlar, için çok kapkara olmuş ve için dolmuş, sanki böyle dolmuş taşmış bir şey görüyorum. İki yerden sanki sana aydınlık olmuş ama şu an yolların biraz engelli bir kişi görüyorum. Bir kişi de görüyorum yalı, yolu engelliydi, maşallah açılmış ve yola gidecek ve devam edecek, güzel bir niyettir. Bir kişiye sekiz numara gene çıkmış, bir kişiye on numara çıkmış. Ayrı toplu faldır ya herkesin genel fal. Buradan bir ördek görüyorum. Bu ördek sanki bu rızkı sırtına almış ve bir kişinin rızkıdır, İnşallah ulaştıracak. Bir küçük engel var sanki iki ay içinden bu engel kalkacak, bu rızkına ulaşacak bir kişidir. Bir kişi de görüyorum böyle sevdiğini ça- çağırıyor, bir masada oturuyor, diyor gel konuşalım. Yani bakalım ne var ve ne yok, birbirimizden anlaşalım, ne diyeceğiz. Ve ikisi oturuyor, bir karara varmaya çalışıyor. Acaba ne yapacaklar, ne edecekler, bir türlü anlaşmaya varacaklar bir kişidir. Sanki arada bir çocuk var ve bir kandırmacı ve kadın onun yalanını yakalamış gibi görüyorum. Ve bunun yalanı daha fazla sürmemiş. Sanki onu sömürmüş sömürmüş, bütün her şeyi ondan koparmış ve e, kadın da bilmiş, bunun sonucuna varmaya çalışmış. Ama arada bir çocuk var. Bu çocuk için artık ne düşünecekler ve ne yapacaklar bilmiyor. Bir kişi onlara sanki bir büyü yapmış, ikisini birbirinden soğutmuş. Bu kadın da sanki ikinci evlilik gibi görüyorum.
Buradan uzun boylu maşallah iri yarı bir kişidir. Kadın da ufak tefektir. Böyle onu omu, başını omuzuna koymuş ve onu korumaya çalışıyor sürekli ve onu çok seviyor. Ama bu adam da sanki evlidir ve e, bir elinden bir şey gelmiyor. Mecbur sanki böyle bir o teki evlende yaşıyor. Bu kadınla da yaşıyor. Bu kadın zaten biliyor onun durumunu ama bir türlü e, yani söyleyemiyor. İki kişinin arasında kalmış ama gönlü sanki bu yenilerdendir, bu yeni bayandan. O bayandan da bir çocuğu var. Yani bir bebek aranızda var onun. Ama o bayanın da hayatından bir sürü şeyler geçmiş, bir sürü karanlık yerler geçmiş onun kafasından da bir sürü şeyler olmuş canım. İçin böyle çok sıkıntılı ve dolgu bir kişi görüyorum. Bir türlü sıkıntını açamıyor ve dışarı veremiyor. Bir kişi yasak aşk görüyorum. Bu yasak aşk onu korkutuyor ve onun canını da yakıyor ve onu ürpertiyor ve devamlı düşünmek zorunda kalıyor. Bu düşünceler de bir türlü birbirinden ayıramıyor. Çünkü ne yapacağını bilmiyor. Bazı çoluk çocuk karışık böyle şeyler var. Bir kişi de görüyorum sanki babası gibi ya da annesi gibi eşi ama kadın erkek birbirine denk gelmiyor. Kafaları her birisini bir yerden. Onun kafası ayrı bir dünyada, onun kafası ayrı bir dünyada. Her birisinin kafası ayrı ayrı türler yerlerden. Onun için böyle bir kafası birbirine uymayan bir kişi görüyorum. Bunlar bir türlü birbirinizi mutlu etmeye çalışmıyor ve sanki bir kişi büyük yaşı, deyim on beş yaş ondan büyük kafasını bir türlü birbirine uymuyor ve uydurmuyor, kafalar uyuşmuyor. Buradan iki müjde var, bir kişiye geliyor, arda ardaya geliyor. Bu müjdeler bir hafta içinde ya da bir ay içinden ulaşacak ve duyacak, Rabbimin izniyle duyacak bu müjdeyi. Çok güzel bir müjdedir canım. Sanki bir merdivandan sıfırdan başlayacaksınız, iflas etmişsiniz bir kişi görüyorum. Ama bir merdivandan teker teker çıkıyorsunuz, buna başarabileceksiniz. Çünkü bunu kazanacaksın, Rabbimin izniyle başarabilecek bir durumdasın.
Çünkü bunun da sıfırdan başlıyorsun ama gene kazanabiliyorsun. Bir kişi görüyorum sanki diyor gel ortaklıktan bir iş yapalım. Onunla uğraşıyor, biliyor biraz parası var. Sürekli ona iş teklif ediyor. Bu işe girme, ortaklığa yaparsan tek başına yapabilirsin. Ama ortaklığa girersen biraz bayağı husar edersin canım. Sanki hanenin dışına bir kişi daha görüyorum. Bu hanenin dışına kadar lafları çıkıyor. Evde ne konuşsun yarın başka yerdedir. Hemen başkası duyuyor yani duyuluyor. Ama bir evin içindeki kişi duyuruyor yani başkasına. Böyle bir e, sıkıntı yaşıyor bu insan. Böyle bir yolu var. E, sanki virajlı bir yol ama yakındır. Sanki şehrin içindedir. Üç numara hayırlı bir kişiye çıkmış gene. Üç numaradır. L harfi, F harfi çıkmış bir kişidir. Uzun boylu, esmer ve saçları biraz kıvırcıktır. Bu kişi sanki birisine omuz böyle değnek gibi bir omuz değecek ve onu ayakta tutabilecek bir kişidir. Onun hayatını kurtaracak bir kişi görüyorum. Bir insan da görüyorum böyle orta yaşlı bir insandır ama kendini yalnız hissediyor. Bir nefes istiyor, bir insandan böyle bir şey bekliyor. Bir türlü şansı yürüyemiyor, bir kişiyle kendine denk bulmuyor. Kendini sadece yalnız hissediyor ve sıkılmış hissediyor. Bu yalnızlık onun canını yakıyor, bayağı onu üzüyor. Artık psikolojisi bozulmuş ve alt üst olmuş bir kişi görüyorum canım. Bir ayrı bir kişi görüyorum. Bir sanki erkektir, gözleri sürekli böyle uzak bir yerdendir. Sanki kardeşidir, bir şeydir, sanki bir hapistadır, sanki bir yerdendir. Devamlı onu düşünüyor ve ne zaman gelecek? Sanki ömür boyu bir hapiste, yani böyle uzaktan. Yani onun için çok üzülüyor ve gerçekten her zaman düşünüyor. Bu bir sürü, bir türlü düşüncelerinden çıkmıyor. Bir bayan görüyorum. Sanki hiç annesini görmemiş gibi sürekli onu hayal ediyor. Bu ana da yaşıyor da ama bu bir türlü anasını görmüyor ve çok istiyor görmeyi de, sanki bazı insanların kelimeleri için ya babadır ya annedir. Yani görmek istemiyor. Yoksa içinden çok istiyor. Ama bir türlü yani böyle görmüyor. Görmemezlikten geliyor.
Sürekli. İki tane haber gelecek sana, sanki biri hastadır, bir haber duyuyorsunuz. Ee, bir kişi de vefat etmiş, Allah rahmet eylesin ailenizden. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bir kişi de görüyoruz, buradan fincanınızdan namaz kılıyor ve dua ediyor ailesi için, çocukları için. Biri de uçurumun başındadır, ha düşecek ha düşecek. Sanki bir tuzağa istemeyerek de kötü bir yola düşmek üzere. Kendine biraz dikkat etsin, kendini biraz korusun, böyle bu şeye girmesin. Bu şeye girersen baya baya ve baya kendini e, zarar görür ve e, kendini canını yakar ve e, baya üzülecek. Hem evinden olacak, hem yurdundan olacak, hem canı çok yanacak. Bir bakalım tabinizden ne çıkacak arkadaşlar. Bir gözyaşım var, sürekli bir kişi görüyorum, gözyaşı döküyor ve gözyaşı sürekli dökmek üzere. Bakalım arkadaşım. Buradan bir kişi durmuş, böyle elini üst üste koymuş. Yüzü yuvarlak ve güzel bir bayandır. Sürekli bir kişiyi düşünüyor ve onu düşünmeden bir türlü geçmiyor. Böyle o kadar onu seviyor ki ama onun yüzünden de söylemiyor. Böyle hakaretler, küfürler söylemiş, birbirinden kızmışlar ama ikisi de birbirini çok seviyor. Sürekli oturup psikolojisi bozulmuş, sürekli ağlıyor ve sızlıyor ve üzülüyor. Ve bir kişi de görüm ağzını açmış ya gözünü yummuş. Bir kişiye karşı sürekli hakaretler ediyor ve hakaret etmiş ve kötü kelimeler kullanmış bu insanın hakkında. Kocaman kocaman bir balık görüyorum, uzun ve bir maldır. Allah'ın izniyle beş ay arasından ya beş vakit arasından ya beş gün içinden bu mal bir müjde gelecek ve eline sonlanacak. Ama neyse artık. Buradan bir kişi görüyorum, bir haber devletten bekliyor. Hala o haber gelmemiş. Ama iki haberdi. Biri doymuş, biri de yeni gelecek Allah'ın izniyle. Onu da bir iyi bir müjdesi olacak. Ve keyiften iki gözyaşı dökecek bir kişi görüyorum. Ve bir kişi burnu büyüktür, çenesi uzun, hafif e, böyle e, şey sakalı toptur, top sakallıdır bu kişi gerçek. Böyle sürekli düşünen bir bayanı düşünmekle etmiyor, onu çok seviyor. Belki ondan büyüktür de ama onu çok seviyor, çok sayıyor, çok istiyor. Ve merhametli bir erkektir gerçekten. Bu insan da sanki kafayı da çok seviyor ama sanki kafasına bazı insanlar girmiş ya. Böyle kafa dağınığı var, böyle düşünmeden bazı diyor yok böyle şöyle mahaneler ediyor. Ama adam sadece onu seviyor, ondan başka kimseyi düşünmüyor ve onu hep zaman aklından tutan bir kişi var canım. Bunu söyleyelim. Küçük bir yılanınız var, sizi sevmeyen, etrafınızdan dönüp dolaşan bir yılan var. Bu yılan sürekli dönüp dolaşıyor, sanki zarar vermek istiyor. Sanki akrabadır, yabancı da değil ama bir türlü size ulaşamıyor. Yani zarar veremiyor diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun.